Beyazid-i Bestami Hazretlerine bu mertebeyi nasıl yakaladığını sorduklarında şöyle anlattı. Annemin duasıyla. Benim annem çok yaşlı ve hastaydı. Çok soğuk bir gecede benden su istedi. Yatağımdan kalkıp karla kaplı bahçeye çıktım. Suyu getirdiğimde ise annemin uyuyakaldığını gördüm. O yeniden uyanıncaya kadar elimde bakır su tasıyla bekledim. Aradan birkaç saat geçti. O uyandı, suyu dudaklarına değdirirken soğuktan elimin bakır tasa yapışmış olduğunu gördü. Şefkate gelip ağlamaya başladı. Bir yandan da dua ediyordu. Allah'ım, ben bu oğlumdan razıyım. Sen de ondan razı ol, onu aziz eyle. Ve o geceden itibaren kendimde bazı manevi haller hissetmeye başladım. Ben şimdi Hakk'a yakın olmamın sebebini annemin o duasında buluyorum.